Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlarım, bildiğiniz üzere Emniyet Genel Müdürlüğü kadrolu hizmetli ve aşçı alımı yapacaktı. Onun duyurusunu sizlerle paylaşmıştık. Arkadaşlarım, sonuçlar bugün açıklandı. Yerleşen arkadaşlarımıza hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum arkadaşlarım. Şimdi sizlere taban puanı ve sonuçları nereden bakacağınızı göstereceğim arkadaşlar. Başvuru ünvanı hizmetli kadrolu ve arkadaşlar kaçla kapatmış? En düşük KPSS puanı 82,2 ile almış arkadaşlar. Bir diğeri ise aşçılık. Sözlü veya uygulamalı sınava girmeye hak kazananların en düşük KPSS puanı 70,8, yani alınabilir puan türünde arkadaşlarım. Evet arkadaşlarım, bu şekilde. Sonuçlarınıza bakmak isterseniz tıklıyorsunuz. Tıklayın yazıyor zaten. TC kimlik numaranız, sonra sınav adı, işte hangisi için başvuru yaptıysanız, kadrolu hizmetli alımı ve kadrolu aşçı alımı vardı. Hangisi içinse onu seçiyorsunuz. Güvenlik kodunu girip sorgula diyorsunuz arkadaşlarım. Arkadaşlarım, ben videonun açıklama kısmına linki bırakacağım. Linkten ulaşabilirsiniz. Oradan sonuçlarınıza bakabilirsiniz arkadaşlarım. Dediğim gibi şimdiden hepinize hayırlı olsun. Her şey gönlünüzce olsun. Hoşça kalın.